Bunlar Özdilek'in mi?
Bursa'dan getirilmiş. Tabii.
Ha, evet.
O yüzden e, bu kumaşlar da bunların dikimi çok güzel. Sen hani yeni esnemiyor.
Esnemiyor. Acemi terziler için.
Sen, evet sen işte şey yap.
Yani şöyle bir şey dikebilir miyim ben?
Tabii ki niye dikemezsin?
Mesela ben şöyle nevresim değil mi?
En basiti bu senin için. Üç tarafını dikersin, bir tarafına fermuar geçirirsin.
Hı.
Çok basit sökerken.
Ben daha önce dikiş kursuna gittim. Patchwork falan yaptım.
Hı hı hı
Ee, pantolon diktim oğluma da.
hı hı.
Unuttum tabii.
Şu kumaş, biz bu kumaşı duck bezi.
Hı. Bu ne kumaşı? Adı ne? Duck bezi. Evet, bunu biliyorum.
Evet. Ha. Bu kumaş ve bu kumaşın dikimi çok basittir.
Tamam.
Perde zordur, güneşlik zordur, penye çok zordur.
Ya ben mesela keseceğim, kenarını kıvıracağım, çarşaf yapacağım. Anladım.
Hı hı.
Ee, ne kadar peki bunun?
Çarşaf yapacağım. Bunun, bunların metresi, Özdilek'in metresi elli lira. bir, iki, üç tanesi öyle.
Metresi elli lira.
Evet, bunların elli lira.
Hı.
Şunların metresi kırk lira. üç tane kaldı.
kırk lira.
Evet.
Bunlar daha mı kaliteli? Özdilek olduğu için.
Bunlar daha Özdilek olduğu için bunlar daha kaliteli. Hiç yani şimdi sen dikiş biliyorsan az çok insan kumaştan da anlıyor. İçi dışı hemen hemen aynı olan, hani baskısı aynı olan çok daha iyidir.
Hı. Hı. Benim için çok şey değil. Hani şimdi öğrenmek için yapacağım ya.
Yok hani kumaşı. Hı hı.
Şu da güzelmiş.
O da çok güzel sonlatmanı.
kırk lira değil mi?
Evet.
Ee, peki bir çarşaflık mesela böyle lastikli çarşaf dikeceğim.
Çift endir onu. Çift kişilik.
Ee, ne kadar çift kişilik?
Çift.
Ne kadar?
En az iki buçuk metre ben yapıyorum.
İki buçuk metre. O zaman seksen küsür lira falan tutuyor.
Öyle.
doksan.
Yani.
İki buçuk metresi yüz lira mı yapıyor?
kırk liradan yüz lira yapar.
Hı.
iki metre seksen, yirmi, yarım metrede.
Ha, yarım metre de var, doğru.
Hı hı.
Tamam.
Bunların en iyi iki kırktır. iki buçuğu boy yaparsın, iki kırkı da en yaparsın. Çok güzel oluyor.
Şunlar ne kadar?
Onlar tek kişilik.
Hı.
Onlar altmış lira.
altmış lira polar. Bunlar pazen kumaştı değil mi? Ee, ne kadar fiyat?
Ee, ya pazenler çiftenler kırk lira ama çok bilmiyorum, bunlara gidecek bir şey yok ama sizin çocuk için dediğim yani.
Çiften kırk lira.
Bunlar daha çok bebek kundaklığı için falan daha çok desenler de.
Çiften kırk lira mı? Hı?
Mesela bunlardan falan olmaz. Bunlar işte bebek bebek kundağı için bunlar.
Bebek kundağı mı yapılıyor? Ama şey pijama falan da yapılıyor değil mi?
Yapılma yapılıyor ama hepsi değil. Şunlar müslin kumaş mesela. Bunlar pazen de bunlar müslin.
Müslin kumaş. Ee, pijama için peki
Yani olabilecek bunlar var.
gömleklik kumaştan yapılabilir. Bunlar ne kadar metresi?
otuz beş.
otuz beş lira. Başka ne vardı? Pijama böyle şunlar olur mu peki?
Şimdi onlar şile bezi kumaşı. İnce demezseniz olabilir.
Şile bezi. Hı, onlar ne kadar metresi?
yirmi beş.
yirmi beş lira. En uygun o var sanırım herhalde. Fiyat olarak en uygun o mu? Peki bunlar esneme yapar mı dikiş dikerken?
Biraz yapabilir. Şöyle şunlar var. Böyle bir şey isterseniz bilmiyorum.
Şöyle bir şeyler deneyebilirsiniz.
Onların adı nedir? Bunların adı?
Basma bunlar.
Basma.
Yüzde yüz pamuklu otuz lira bunlar.
Yapılır mı bunlardan pijama?
Olur. Hı hı, olur.
Ne kadar bu?
otuz lira.
Metresi.